Kuzey İngiltere'den selamlar, sevgiler. Bir önceki videoda kapalı pazar alanında mekanı nasıl kurmuştuk onu anlatmıştım. Bu videoda ise dışarıdaki pazar alanına nasıl taşındık, yeniden ikinci kez nasıl bir mekan kurduk onu anlatacağım. Ve aynı zamanda bir de mutfak turu yapacağız. Unutmayın, tecrübe ve bilgi paylaşıldıkça anlamlıdır. Ve hayat bir macera, kaçırmamak için takipte kalınız. Biz neredeyiz? Rawtenstall kasabasının pazar yerinde Amphora Kitchen adıyla çalışan Türk sokak yemekleri yapan lokantadayız. Adımız niye Amphora Kitchen ve nereden bu adı alıyoruz? Bununla ilgili kısa bir VTR'miz var. Şimdi onu izleyelim.
Step into Amphora Kitchen, where history and progress intertwine with the essence of Mediterranean and Anatolian civilizations. Within the confines of this culinary temple is an extraordinary being known only as Amphora. With a history spanning centuries, Amphora carries the weight of ancient civilizations on its solid clay shoulders. Amphora, which emerged in a period when olive oil, wine, and olives were valuable products, serves as a ship that carries these basic products to the vast seas. Amphora Kitchen celebrates this rich history by inviting you to participate in amazing culinary experiences filled with tradition and passion. So when you step into Amphora Kitchen, remember its name, join us on the journey of time and taste. It is a taste adventure, priceless ancient culinary adventure.
Kapalı pazar alanında bir süre çalıştıktan sonra ve güzel bir geri dönüşüm aldıktan sonra market yönetimi bize dışarıya çıkıp çıkmayacağımızla ilgili bir teklifte bulundu. Şimdi içinde bulunduğumuz bu kulübe daha önce manavdı. Manavla bizi yer değiştirmek istediler. Tabii ki ben de kabul ettim. Çünkü burası daha büyük bir alandı ve bütün yiyecek satan tezgahlar dışarıdaki pazar alanındaydı. Aynı zamanda burada oturma yerimiz de olacaktı. Bu nedenle dışarıya taşınmaya karar verdik. 10 metrekarelik yerden burası yaklaşık 30 metrekarelik bir yere taşındık. Bunun anlamı şu aslında. Bir ikinci dükkan daha yapmış oldum.
Oradaki bir büfe tarzıydı. Burası bir lokanta tarzında. 12 kişilik içeride oturma alanımız var. Daha sonra pencere açtım. Onunla birlikte 4 kişi dışarı oturtabiliyoruz. Bir de yan tarafa masa atarsak 2 kişi de oraya oturtabiliyoruz. Yani toplamda 20 kişi etrafta içeride ve dışarıda oturtabiliyoruz. Ancak bu kadar kişiyi oturtmak için dışarıda çok alana gerek yok. Çünkü dışarıda banklar var. Herkesin kullanabileceği. İnsanlar genelde onları tercih ediyorlar. Çok yağmurlu ve soğuk havalarda içeriği tercih ediyorlar. Ve dolayısıyla ikinci bir dükkan kurmak için yeniden çalışmaya başladık. Buranın kurulumuyla ilgili bir video var. Öncesi ve sonrası diye. Burası dört duvardı.
This is amphora Kitchen, where flavor meets delight. A meeting point of cultures, a culinary star shining bright. Anatolia and the Mediterranean, a harmonious blend. Come taste the adventure. There's no flavor you won't transcend. This is amphora Kitchen, where flavor meets delight. A meeting point of cultures, a culinary star shining bright. Anatolia and the Mediterranean, a harmonious blend. Come taste the adventure. There's no flavor you won't transcend.
This is Amphora Kitchen. Right here.
Come taste the adventure.
Meeting point of flavor.
There's no flavor you won't transcend.
Here Anatolia meets the Mediterranean. A flavor adventure starts here.
Come taste the adventure. There's no flavor you won't transcend.
Buranın kurulumunda köyden komşum olan Jeff aydınlatma, masaların kurulumu ve ekipmanın yerleşeceği tezgahların yapımında yardımcı oldu. Daha sonra duvara açtığımız masa olan pencere yapımında da Cabana Market Marcus yardımcı oldu. Onlara buradan teşekkürlerimi bir kez daha bildiriyorum. Onun dışında buranın kurulumunun en başından sonuna kadar fiziki ve fikren her türlü yardımı yapan, buranın her santimetre karesinde emeği geçen Queen Bee Bev için de sonsuz teşekkürlerimi ve derin sevgilerimi iletiyorum. Benim mutfak anlayışımın en önemli düsturu atıksız mutfakla başlar. Bu aynı zamanda çöp kontrolünü de getirir. Bu ilkeyle hareket ettiğim için neredeyse hiçbir atık maddem, hazır ya da yarı hazırlanmış ürün çöpe gitmez. Taze olanları zaten günlük ve iki günlük gidecek şekilde yaparım. Yine kullandığım saklama yöntemleri nedeniyle vakumla, dondurarak bu yiyeceklerin uzun ömürlü olmasını sağlarım. Dolayısıyla hiçbir ziyan vermeden Mutfağımızı döndürürüz. Aynı zamanda ürün ve ham madde temin ederken yerel kaynaklardan kullanmaya özen gösteririm. Burada süpermarketlerden bile alışveriş yaptığınızda kırmızı traktör işaretli ürünler, ki bunun anlamı bu bölgede üretilmiş ürün demektir. Onları tercih ederim. Aynı zamanda Türk yemekleri yapıyor olmamdan kaynaklı bazı ürünlerimizin Türk menşeli, yani Türkiye'den geliyor olmasına özen gösteririm. Bunları da İngiltere'deki çeşitli yerlerdeki toptancılardan temin ederim. Aynı zamanda ve çok önemli olarak saydığım bir herbs garden'ım var. Yani bir baharat garden bahçem var. Kendi evimin bahçesinde bazı ürünleri yetiştiririm. Bunlar maydanoz, kişniş, fesleğen, yeşil soğan, ıspanak, kekik, nane ve daha başka yetiştirebileceğim, mevsim koşullarına göre yetiştirebileceğim bitkileri ve baharatları bahçemde yetiştiririm. Mevsim olanakları ölçüsünde mutfakta kullanırım. Şimdi bununla ilgili bir küçük VTR var. Onu izleyelim.
Bizi diğer mutfaklardan ayıran şey, küçük bahçemizdeki otları kullanmamızdır. Yemeklerimizde kullanmak için çeşitli taze otlar yetiştiriyoruz ve her yemeğin en taze ve en lezzetli malzemelerle yapıldığından emin oluyoruz. Taze otlar, kurutulmuş baharatlar Türk mutfağına derinlik ve karmaşıklık katan, yemek pişirmede olmazsa olmaz bir bileşendir. Amphora Kitchen'da yalnızca mevcut en taze otları kullanmaktan gurur duyuyoruz ve bu, onları kendi bahçemizde yetiştirmek anlamına geliyor. Bahçemiz, kaliteye olan bağlılığımızın temelidir ve bizi haftalarca market raflarında beklemiş olabilecek paketlenmiş baharatlara güvenen rakiplerimizden ayırır. Taze otlar kullanarak daha canlı, aromatik ve dinamik tatlar elde edebiliyor, yemeklerimize müşterilerimizin tekrar tekrar gelmesini sağlayan eşsiz bir tat verebiliyoruz. Ancak taze otlara ve baharatlara olan bağlılığımız sadece lezzetten ibaret değildir. Birçoğu genel sağlık için faydalı bileşikler içerir. Yemek pişirmemizde taze otlar ve baharatlar kullanarak yalnızca yemeklerimizin lezzetini artırmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda müşterilerimize onlarla birlikte gelen sağlık yararlarını da sunuyoruz. Amphora Kitchen'da ot ve baharat bahçemizin kalite, sağlık ve sürdürülebilirliğe olan bağlılığımızın bir yansıması olduğunu söylemekten gurur duyuyoruz. Tüm yetiştirdiklerimizi zararlı pestisitler veya kimyasallar kullanmadan organik olarak yetiştiriyoruz. Bu, yemeklerimizin sadece harika bir tada sahip olmasını değil, aynı zamanda müşterilerimiz ve çevre için güvenli ve sağlıklı olmasını da sağlar.
Mekanımızın duvarlarındaki sanat eserleri yerel sanatçıların sanat eserleridir. Bunların hepsini Charity Shop adını verdiğimiz ikinci el dükkanlardan toparladım. Hepsi orijinal ve yerel bu bölgenin eserleri. Sadece mavi olan duvardaki eserler benim eserlerimdir. Aslında bu duvarlarda sergi de yapmak istiyorduk ama bazı nedenlerle yapamadık.
Amphora Kitchen olarak yerel sanatçıları desteklemeye ve canlı bir sanat topluluğu yaratmaya kararlıyız. Sanatın herkes için erişilebilir olması gerektiğine inanıyoruz ve vizyonumuz, gurmelerin yalnızca lezzetli mutfak kreasyonlarının tadını çıkarabilecekleri değil, aynı zamanda kendilerini sanat dünyasına kaptırabilecekleri bir alan yaratmaktır. Yerel sanatçılarımızı onurlandırmak için onlara %10 indirim yapıyoruz. Mekanımızın yalnızca lezzetli yiyecekler için bir yer olmasını istemiyoruz. Onu sanatsal işbirliği ve ifade için besleyici bir cennet olarak görüyoruz. Sanatın engelleri yıkma, toplulukları birbirine bağlama ve aidiyet duygusunu ateşleme gücüne sahip olduğuna inanıyoruz. Sanatı mekanımızın kalbine taşıyarak, her gurmenin yaratıcılık ve ilhamla çevriliyken mutfak lezzetlerinin tadını çıkarabileceği bir yer yaratmaya çalışıyoruz. Yemek ve sanatın bir araya gelerek herkes için gerçekten benzersiz ve cezbedici bir deneyim yarattığı bir sanatsal yolculuğu yaratmaya çalışıyoruz.
Şimdi mutfakta bir kısa tur yaparak mutfağın nasıl tasarladığımı anlatacağım. Minimalist bir tasarımla daha az mesafe kat ederek çalıştığım bir mutfak düzenidir. Bu şimdiye kadar çalıştığım restoranların mutfaklarını hep patronlar büyük yaparlar. İşte elemanlar rahat çalışsın, daha fazla adam bir arada çalışsın diye. Ama bunu yaparken içerideki dolaplar, ocak, fırın neyse bunların yerlerini uygun şekilde yerleştirmezler. Yani ocakta bir yemek yapacaksınız, 5 kere dolaba gidip gelirsiniz, 3 kere başka bir yere gidip gelirsiniz. Daha önceki çalıştığım restoranlarda adımlarımı ölçtüm. Mesela 12.000, 13.000 adım yaptığım günler olduğunu hatırlıyorum. Yani bu da herhalde 3-4 kilometre yol eder. Yani mutfakta çalışırken sadece 3-4 kilometre yol yürüyerek yorulmuş oluyorsunuz. Ekstradan yorulmuş oluyorsunuz. Aynı zamanda uzun saatlerle çalışıyorsunuz. Ağır ve stresli bir iş. Bir de üstüne bunu katarsanız mutfakta çalıştıktan sonra pestiliniz çıkıyor desem yalan olmaz. Bu nedenle buradaki mutfağımda minimalist bir düzenle Her şey benim bir kol mesafemde tasarladım. Hepsini ona göre yerleştirdim. Tabii bu mutfakta servis sırasında bir tek ben orada çalışıyorum. Gerçi iki kişi, üç kişi çalıştığımız da oldu ama onlar benim olduğum yerde değil, onlar başka yerlerde çalıştılar. Müşteri kapıdan girdiği zaman buradaki counter'da siparişini verir. Genellikle işte burada böreklerim olur. Bugün çok fazla yapmadım. Biraz pazar çok yoğun değil. Börekleri görerek alırlar. Buradan da meze dolabımı görürler. Oradan seçerler. Onunla ilgili bilgileri alırlar. Ve karşıda bir menümüz var. O menü işte üzerinde bantlar var. Bazen zaman zaman değişir. Onun da altında gördüğünüz gibi hijyen sertifikalarımız, diğer sertifikalarımız, şirket sertifikamız, helal sertifikamız, ödüllerimiz, işte birincisi, ikincisi burada hepsi. Bu tarafa geçtiğimizde ise iki tane paket servisimiz var. Bir tanesi Uber, diğeri de Just Eat. Just Eat çok iyi çalışmıyor. Uber fena değil. Daha hızlı çalışıyor. Servisimizi buradan yaparız. Burası benim servis sırasında kullandığım meze dolabım. Burada bütün zeytinyağlı yemekler, mezeler hepsi burada. Burada sayarsak piyaz, mercimek köfte, vegan köfte, falafel, humus, bulgur pilavı, domatesli pilav, şakşuka dediğimiz soslu patlıcan, pilaki, zeytin, kırmızı lahana turşusu, ezme, cacık, közlenmiş biber ve salata malzemesi. Salatamı genellikle servis sırasında tablacı salatası olarak burada yaparım. Taze olarak. Çok yoğun olduğumuzda burada biraz tutarım. Bütün her şey burada 1 metrekarelik alan çerçevesinde benim elimin altındadır. Şöyle bakın, burası 1 metrekarelik alan, çalışma alanım. Hemen sağımda bir kol mesafesinde kutularım var. Hemen burada bıçaklarım bir kol mesafesi, servis kaşıklarım bir kol mesafesi, fırınla ilgili malzemem bir kol mesafesi. Yine fırınım, pizza fırınıdır bu. Pide yaparım, bir kol mesafesi. Hemen onun yanında buharlı fırın, bu da bir kol mesafesindedir bana. Hemen aşağıda Kızartma makinesi, grill makinem, infrared grilldir bu. Mikrodalga, hepsi bir kol mesafesinde. Bu tezgah et kesmek için, pişmiş et kesmek için genellikle kesmeme ihtiyaç kalmıyor ama bu alttaki dolap dondurucu. Servis sırasında donmuş ürünleri burada tutuyorum. Bu buradaki dolapta +5 buzdolabı, diğer ürünler de burada duruyor. Burası ekmeği kesmek için tahta. Bu masa hamur masamdı benim. Daha önce börekleri, pide ve ekmek yapardım burada. Gözleme de yapardım. Onlar biraz çok unlu olduğu için bir de burası çok dar. Sistemi biraz aksattı. Ondan vazgeçtim. Burayı şimdi servis için kullanıyorum. Yine her şey burada bir kol mesafesinde. Bana lazım olan her şey. Böyle bir metrekarelik alanda ben her türlü yemeği servis sırasında böyle kendi etrafımda dönerek yapabiliyorum. Burada soslarım ve yağlar var. Hemen bir kol mesafesi. Burada servis sırasında kullandığım baharatlar var. Bir tane tost makinem var. Bazen müşteri wrap istiyor. Wrap'ı tosta tutuyoruz. Bazen de başka şeyler için. Bazen kendime tost yapıyorum. Burada yine induction ocak var. Bu ocak faydalı bir eser. Çok hızlı pişirme yapıyor. Yine onun üstündeki raflarda da sos kaplarım ve diğer paketlerim, kaplarım bir kol mesafesindedir. Yine burada bazı aparatlar var. Onlar da bir kol mesafesinde. Her şey burada bir kol mesafesinde benim 1 metrekarelik alanımda yerleşmiş durumda. Burası da hazırlık bölümü ve bulaşıkhane diyebiliriz. Lavabomuz küçük olduğu için bulaşıkta sıkıntı yaşıyorduk. O nedenle bir tane küçük bulaşık makinesi aldım. Bayağı bir iş görüyor. Yine burada mikserimiz duvarda asılıdır. Dikey genişleme ilkesiyle. Bazı mutfak araç gereçleri yine burada. Bir donmuş ürünlerin stoğunu yapmak için dondurucumuz var burada. Bu aletimiz de elektrikli düdüklü tencere. Bu 10 çeşit pişirme yöntemi yapıyor. Yoğurt da yapıyor, ekmek de yapıyor. Ben genellikle pilav yapmak için kullanırım. 7-8 dakikada pilavı pişirir. Onun altında grill var. Portable grill. Bunu da kullanırım. Bu masayı ben yaptım.
Burada et kesmek için kullanırım burayı. Gerektiğinde böyle bir açılan masası da vardır kenarında. Onun da altında bir küçük buzdolabını sakladık oraya. Yerden tasarruf. Bunun dışında burası da stok bölümü. Bazı ürünler burada stoklarım. Türk ürünleridir bunlar. Burada yine tabaklarım. Bütün bu anlattıklarımla, servisimizle, mekanımızla, sosyal sorumluluklarımızla, lezzetimizle, reçetemizle, kullandığımız doğal ürünlerle ve her şeyle birlikte ikinci yılımızda Lancashire County Council tarafından Recipe for Health ödülünün bu kez gümüş olanına layık görüldük. Şimdiye kadar atıksız mutfak dedik, çöp kontrolü dedik, yerel üreticilerden mallarımızı alıyoruz dedik. O da yetmedi, kendi bahçemizde üretiyoruz dedik. Orijinal Türk ürünleri kullanıyoruz dedik. Modern ve inovatif bir mutfak teknikleri kullanıyoruz dedik. Ve bütün bunlarla birlikte ödül aldığımızı söyledik. Şu soruyu sorduğunuzu düşünüyorum. Peki bütün bunların ardından bu mutfak neler yapıyor? Şimdi Amphora Kitchen müziği eşliğinde mutfakta menünün içinde yer alan bazı yemekleri izleyelim.
This is Amphora Kitchen, where flavors unite. Anatolia meets the Mediterranean. Corazon and Mediterranean collide. A flavor adventure you can't deny. Spices blend in perfect harmony. Herbs and citrus dance so gracefully. From the land of kebabs to the sea of fish, every bite a delicious wish. Oh yeah! This is Amphora Kitchen, where flavors unite. Anatolia meets the Mediterranean. Oh, what a sight! Come on in, let your taste buds explore. A flavor adventure.
Never before.
İngiltere'nin canlı dokusunda, her gün zengin bir romanın bir bölümü gibi açılırken, bu çeşitli topraklarda geçirdiğim 20 yıl boyunca biriktirdiğim anılarımı ve deneyimlerimi paylaşacağım. Bu yolculuk, canlı imgelerle günlük yaşamın özünü yakalayan bir fotoğrafçının günlüğüne benzeyecek. Yağmurlu öğleden sonralarının sessiz yansımaları ve kalabalık pazar yerlerinin sıcaklığı, gündelik işler, köyde yaşam gibi konuları kendi deneyimlerimle anlatacağım. Bu anlık görüntüleri bir araya getirirken, aynı zamanda bir hikaye anlatıcısı rolüne bürüneceğim ve gezdiğim, gördüğüm yerler, karşılaştığım zorlukların ve varoluşumu şekillendiren küçük sevinçlerin renkli hikayelerini anlatacağım. Her hikaye hayatın bazen tuhaf, bazen de dokunaklı bir resmini çizecek ve hepimizi birbirine bağlayan ortak noktalara dair örnekler sunacak. Ek olarak, İngiliz yaşam tarzını tanımlayan tarihi ve kültürel detaylarını keşfeden bir belgeselci bakış açısını benimseyeceğim. Hareketli pazarlardan dingin kırsal kesimlere ve ikonik simge yapılardan yaşadığım köye kadar, genellikle fark edilmeyen günlük deneyimlere dalacağım ve sizi İngiltere'yi benim gözlerimden ve gündelik yaşamımı görmeye davet edeceğim. Anıların ve anların İngiltere'deki sıradan yaşamın güzelliğini kutlayan bir anlatıya dönüştü. Bu düşündürücü yolculuğa çıkarken beni izlemeye devam edin.